Herkese merhaba, Onur ben. Bugün sizlere gördüğünüz gibi AliExpress'ten aldığım ürünlerin paket açılışını yapacağım. Bunları kes onu bölümünden aldım. Kimisine 25 kuruş, yanlış duymadınız, 25 kuruş vergi dahil. Yani kargo, ürün fiyatı, vergi sadece 25 kuruş. Kimisine 5 lira verdim, kimisine 20 lira verdim. Değerine göre. Şimdi bunları hemen inceleyeceğiz. Bir bu kadar daha, hatta bunun abartmıyorum 2-3 katı daha yolda var. Onlar da geldikçe onların da paket açılışını yapacağız beraber. Çok uzatmıyorum lafı, hızlıca paketlere geçiyoruz. Evet, bu bıçağı da AliExpress'ten almıştım bu arada. Şöyle göstereyim. Gayet keskin. Paketleri bununla açalım. Ama önce şurada bir paket var. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar. 50 dolar yazıyor. Ben bunu normalde bakalım satıcı 9 dolar yazmış. Ama bizim çok muhterem gümrük memurumuz buna gelmiş şöyle kendisi tükenmez kalemle 50 dolar yazmış ve bana 83 lira vergi çıkarmış. Bunu açmayacağım. Dilekçe hazırladım. İtiraz dilekçesi. Onu sunacağım kendilerine. Cimer'den de bu arada yine bir dilekçe oluşturdum. Dedim ki bunun yeniden hesaplanmasını istiyorum. Gerekli kanunun maddelerini de yazdım kendilerine. Hakkımı arayacağım. O yüzden bunu açmıyorum. Bu lazım olacak. Hemen diğerlerinden başlıyorum. Evet, şurada bir paketimiz var. Buna vergiyi ben peşin ödemiştim. Çok komik rakamlarda vergi ödüyorsunuz. Yani 25 kuruşa dediğim gibi vergi ödeyip bedava ürün aldığım da oldu. Hemen şöyle kenardan açıyorum. Oo, bıçağımız da keskinmiş ha. Şöyle. Evet, şimdilik bunu kenara bırakıyorum şöyle. Evet, şimdi burada bir termos var arkadaşlar. Hemen onu açalım. Şunları kaldırıyorum. Evet, bu dijital göstergeli. Şöyle bakalım. Evet, bakın 19 derece diyor şu anda. Göstergesi gerçekten güzel. Şu an 20 derece diyor bakın. 21 oldu. Şöyle kaldırıyorum. Evet, diğer paketlere geçelim. Sırada şöyle bir paket var. Hemen şunu da açalım. Evet. Bunun da vergisini yazacağım size, ödediğim parayı. Bu bir selfie çubuğu.
Evet, gerçekten güzel bir şeye benziyor. Şöyle. Bluetooth'lu. Şöyle.
Hem tripod.
Evet, tripod olarak da kullanabiliriz bunu. Şuradan çekim yapıyorum. Bu kumandası galiba bu. Evet, çıkıyor. Oo, efsane. Kumandası cidden mükemmel. Şimdi bu peki uzuyor mu? Bir buna bakalım. Oo, bak uzuyor. Aa, beni şaşırttılar ya. Evet, güzel. Bunu kısalım şöyle. Evet, bu işimize yarar. Bunu kaldırıyorum. Sırada geldik. Şu babaya bakalım. Bunda ne varmış? Hemen şöyle kenardan yırtıyorum. Aa, kulaklık, evet. Bunu da yine 3-5 liraya almıştım. Çok büyük beklentilerim yok ama oo, yani o diyorum ama arkadaşlar 3 liraya 4 liraya alınan şeyler belki 10 lira 15 lira bilmiyorum, bakacağım. İçin gerçekten iyi. Mikrofon da var. İş görmez mi? Görür. Evet, girişleri bu şekilde. Bunu bir dönüştürücü vasıtasıyla laptopunuza takabilirsiniz. Biri mikrofon, biri kulaklık için. Markası neymiş? Lupus. Evet. Bu da işimizi görecektir. Bunu da hemen hızlıca kaldırıyorum. Çok vakit kaybetmeyeyim. Şöyle gene büyük bir paket açacağım. Aras kargo getirdiği için postacıya bir vergi ödemiyorsunuz. Evet, tıraş makinesi. Bunu da yanılmıyorsam 80 kuruşa almıştım. Hem vergi hem kargo hem ürün bedeli 80 kuruş. Şaka gibi değil mi? İçinden kullanım kılavuzu da çıktı. Yani çok dandik bir paketleme var ama bu paraya o sadece paketi bile alamazsınız. Şurada bir koruması var. Şarj kablosu da gelmiş. Micro SD giriş. Bu kılları temizlemek için bir fırça. 3 bıçaklı. Bakayım. Ha, burayı bantlamışlar çalışmasın diye. Hemen şöyle bakalım.
Başlığı nasıl çıkıyor? Böyle çıkıyor. Tabii buna ekstra başlık da alınıp kullanılabilir. Normalde bunu alır mıyım? Böyle bu kalitede bir ürün almam. Ama 80 kuruşa da kimse vermez. Kusura bakmasınlar. Ürün zaten bedava. Sadece ödediğin vergi 80 kuruştu. O yüzden iş görecektir. Evet, bu ürünü de kaldıralım. Bu da işimize yarayacak ürünlerden biriydi. Hemen geçiyorum sıradaki pakete. Büyüklerden başladık. Yine büyüklerden devam edelim. Şöyle bir paket var. Buradan yırtıyorum bunu da. Bu neymiş? Oo evet, bu benim kanalımı düzenli takip edenler bilir. Balık videoları paylaşıyorum gittiğim avlardan. Bunu LRF kamışım için aldım. 2000'lik diyor. Bunu 13 liraya aldım hatırlıyorum. 13 lira için gerçekten iş görecek bir makine. Şöyle. Evet, bunu da hemen kaldırıyoruz. Hızlıca bir diğer pakete geçiyoruz. Şöyle ufak bir paketle devam edelim. Evet. Bu bir hoparlör arkadaşlar. Bunu yine kes onu bölümünden aldım. Şöyle bir micro SD giriş şarj kablosu geldi. Kutusunu şöyle koyalım. Bakın burada tuşları var. Şöyle göstereyim. Şarj girişi var. On off tuşu var. SD kart girişi var. Şarj etmek için buradan adaptör girişi var. Şöyle açalım. Pili var mı? Varmış. Evet.
Bluetooth mode.
Bakın şöyle pavyon gibi ışıklar da var. Bunu tabii karanlıkta daha güzel görünecektir. Bunu hemen bir bağlayıp deneyelim mi ya? Bir şarkı. Evet, hemen Bluetooth'a bağlayalım. Enişte sen aç bir şarkı ya, bir dinleyelim.
Olur, açalım hemen.
Ne açalım? Müslüm Baba'dan mı açalım? Made in China.
Bluetooth speaker olarak görüyor. BT speaker.
BT Speaker. Tamamdır. Bu herhalde bağlandığı için çıkan bir ses.
Bağlandı.
Tamam. Aç şu Müslüm Baba'dan bir şey patlat ya. Evet, Müslüm Baba'dan kaç kadeh kırıldı. Yani hoparlörün sesi çok çıkıyor ama bas sıfır. Sadece tiz var. Peki ben buradan kontrol edebiliyor muyum ileri geri? Değişiyor mu? Oo, vallahi değişiyormuş.
Dediğim gibi SD kart da takabiliyorsunuz. Bunu kaça aldık acaba biz, hatırlıyor musun? 15 lira mı? 15 liraya değer olsun, 15 liraya evinizde bir yerde dursun yani. Sadece bu 15 lira vergi arkadaşlar. Peşin ödenen bir vergi. Ürüne para vermiyorsunuz. Tamam, çok gürültülü bir hoparlör ama olsun, 15 liraya yine de bulunsun. Şimdi bir diğer paketimiz, ne açalım, ne açalım, ne açalım. Şunu mu açalım? Açarken bakın inanın bilmiyorum neyde ne var. Ben de sizlerle beraber açınca görüyorum. Bu neymiş? Hemen bakalım. UFO diyor. Şuradan bunu da şöyle açalım. Şöyle, burada bir tane daha var. Her yerden bantlamış adam. Evet, çekiyorum ve açıldı. Şimdi bu abimiz nasıl kullanılıyor? Bu bir çocuklar için drone gibi bir şey.
BİM'de satılıyordu bu.
Bunun BİM'de var değil mi? Aynen. BİM'de kaç paraydı acaba?
30-40 lira vardır.
30-40 lira. Bak ben bunu videoya yazacağım kaç paraya aldım.
Belki daha fazla.
Zaten 30-40 lira imkansız, ben böyle bir şey vermem de. Yani 5-10 liraya bile olsa alınabilir. Çok dandik bir kablosu var yalnız, incecik. Şöyle açayım. İncecik bir kablosu var. Tabi kendisine göre normal. Bir taksak şunu. Burada ışık da saçıyor herhalde. Işık var. Kablosu var. Bir takayım bir şeye bakalım. Powerbank'e. Ne oluyor? Şöyle takarsak. Şu an powerbank'e taktık. Bu biraz şarj olsun şöyle kenarda. Biz bir sonraki kutuya geçelim. Bu neymiş? Bunu açalım. Buna 16 lira 25 kuruş vergi ödemişim. Evet, bunu Keson'dan almadık. Bunu direkt 77 lira kupon kullanarak aldık. Şöyle açıyorum. Bu bir mini süpürge robot gibi bir şey arkadaşlar. Şöyle bir kutudan çıktı. Kutuyu kenara alıyorum. Evet, bir kullanma kitapçığımız var. Bakın şöyle fırçaları var burada ufak ufak. Bunu hemen şöyle açıp buradan içini boşaltıyoruz herhalde.
Şimdi şurada bir pil girişi olacak. Buraya bas diyor. Evet, basıp buradan çekiyoruz. Pil var mı ya? Bir pil takalım şuna.
Var.
Eyvallah. Artı eksi. O zaman bu da böyle.
Denememiz lazım.
Tamam, bir ortalığı bir kirletelim şöyle. Şuraya biraz bir şeyler dökelim ya. Bir bakalım nasıl oluyor. Evet, burada bir düğmesi var. Cidden şahane ya. Mükemmel. Hiçbir şey kalmadı. Dök abi. Oh, pirinçler, mirinçler, şekerler. Batırdın her tarafı. Ne yapıyorsun? Hemen bunu geliyorsun. Hop. Hemen şöyle. Bakın 2 dakikada hemen tertemiz etti etrafı. Evet, bu ürünün de fiyatını yazacağım sizlere. Bakarsınız. Yani aslında her eve lazım. Ürün güzel. Ben beğendim. Evet, bir sonraki paketimize geçiyoruz. Şimdi şunu açalım. Bakalım bunda ne varmış. Evet, bir akıllı saat. Yanılmıyorsam 30 lira mıydı? Var mıydı o kadar? Yoktu galiba.
200 lira vermemişizdir.
Vermedik bir şey. Doğru, vermeyiz. Ama bir 15'i vardı yanılmıyorsam. Evet. Kayışları burada. Şu dandik bir plastik var. Şuradan şarj ediyorsunuz USB olarak. Hemen açalım şöyle. Şuradan da açalım. Pili var mı acaba, bakayım. Evet, hello dedi. Pili var. Tamam, bu oturdu. Aynı şekilde bunu da buraya takıyoruz. Bu da oturdu.
Evet, saatimiz böyle. Evet, saat bu şekilde. Bir kere basıyorsun, ekran açılıyor. Her bastığında farklı bir menüye çıkıyor. Mesela adım basılı tutuyorsun bu sefer buraya. Attığın adımı sana gösteriyor. Yaktığın kaloriyi gösteriyor. Tabii ne kadar doğruysa bilemiyoruz. Geçelim. BPM diyor. BPM'e bakalım. Kalp atışınızı vesairenizi işte gösteriyor. Bunu da geç. Bu arada telefonunuza da uyarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Telefonunuza bir uygulama indirmeniz gerekiyor. Zaten burada muhtemelen yazmışlardır. Evet, bir barkod okuyucu var. QR kod okuyucu var. Buradan uygulamayı indirip telefonunuza da bağlayabiliyorsunuz. Telefonunuzdan da aynı şekilde görebiliyorsunuz. Kaç adım atmışsınız veya şu ekran görüntüsünü değiştirebiliyorsunuz. Ben gene bakayım buradan menülere. Mesaj, bakın buradan WhatsApp'tan vesaire gelen, telefonunuza gelen bildirimleri de alabiliyorsunuz. Şu an tabi telefonumuza bağlamadığımız için Bluetooth'la herhangi bir mesaj vesaire yok. Diğer ayarlar diyor. İşte kamera. Buradan telefonunuza da örneğin telefonunuzu karşıya koydunuz. Buradan selfie çekebiliyorsunuz. Şuraya bastığınızda telefonunuzun kamerası açılıyor ve fotoğraf çekebiliyorsunuz. O özelliğe yarıyor. Tamam, bunun bataryası yok. Bir şarja koyayım. Yani bu saatte böyle arkadaşlar. Çocuğunuza falan alabilirsiniz veya kendiniz de kullanabilirsiniz. 10-15 liraya kimse kimseye böyle bir saat vermez. Aliexpress dışında.
Adım sayarı falan güzel ama. Güzel çalışıyor.
Güzel mi?
Telefonla uyumlu.
Aynen, bak enişte almış kendine kullanmış. Kaç adım attığınızı günde görebiliyorsunuz.
WhatsApp mesajlarını görebiliyorsun.
Evet, çok iyi.
Tıkladığında son bildirimleri gösteriyor. Mesajın içeriğini gösteriyor.
Gösteriyor değil mi? Tamam ya, güzel o zaman 15 liraya. Dediğim gibi kimse kimseye böyle bir şey vermez. Evet, sıradaki pakete geçelim hemen hızlıca. Şurada büyük bir paketimiz var gene. Bıçağımızı aldık şöyle. Yalnız bıçak efsaneymiş ya. Evet, ortam nemlendirici gördüğüm kadarıyla. Bunu da çok merak ediyordum. Şurada bir filtresi de var. Bir pamuk tarzında.
AliExpress kes onu bölümünden aldığım yine bir ürün. Şimdi filtresi var. Bir USB şarj girişi var. Bunun daha önce bir tane daha almıştık. Hazır. Onu hemen göstereyim size nasıl olduğunu. Bunun içerisine çünkü su koyup biraz beklemeniz lazım. İlk çalıştırmada. Şunu kenara alıyorum. Burada hemen aynısının hazırını gösteriyorum. İçinde su var mı bunun?
Var.
Bakın şöyle az bir şey su koymanız yeterli. Bu arada buna bir damla parfüm damlatırsanız etrafınıza mükemmel bir parfüm makinesi de yapmış oluyorsunuz. Evet, şuraya taktık. Hemen yine powerbank'imize takalım.
Bir kere basıyorsun, çalışıyor. Bir daha basıyorsun, 6 saniyede bir çalışıyor. Bir daha basıyorsun, kapanıyor.
Vay, güzel. O zaman bir kere basalım bakalım. Evet. Su buharımız çıkıyor. Bunda parfüm de var. Sen parfüm de mi attın buna?
Var.
Aa, çok iyi ya.
İki damla damla.
Efsane. Şöyle göstereyim. Işıkları da var. Şimdi bir kere daha basarsak ne oluyor buna?
6 saniyede bir çalışıyor.
6 saniyede bir. Yani sürekli çalışsın istemiyorum diyorsun ama 6 saniyede bir de ortama hava versin. Peki bu süreyi biz belirleyebiliyor muyuz yoksa kendisi mi acaba öyle yapmışlar?
Yok. O kadar.
Ama ışıkları falan da güzel. Çok hoşuma gitti.
Ayrıca neye bağlarsan bağla USB çalıştırıyor.
Hemen çalıştırıyor değil mi? Şurada bir USB girişi daha var. Bunu da muhtemelen üzerine bir ışık lamba koyup buradan buharın çıkışında gösterebiliriz. Veya farklı bir amaca da hizmet ediyor olabilir bu tabii bu. Evet, bu ürün de bu şekilde. Şimdi şu şarj ettiğimiz drone'umuzu bir çalıştıralım. Onu da gösterelim nasıl çalıştığını. Evet, ürünler bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi baştan sayayım. Ortam nemlendirici, LRF kamış için makine, bir adet robot süpürge, bir selfie çubuğu, akıllı saatimiz, oyuncu kulaklığımız, bu da gerçekten güzel. Tıraş makinemiz, dijital ekranlı termosumuz. Bakayım kaç dereceymiş şu anda. 21 derece diyor şu anda. Ve bir adet henüz çalıştıramadığımız drone'umuz. Şarj olmuştur muhtemelen. Şarjdan çıkarıyorum. Kablosunu da şöyle çekeyim. Çok ince, çok narin yapmışlar bunu. Koparmadan. Şimdi şurada küçük bir düğmesi var. Ona bastığınızda mavi ışık yandığında uçmaya hazır anlamına geliyor. Bakın şöyle göstereyim. Bakın şu an uçuyor.
Altına elinizi koyduğunuz zaman yere inmesini önleyebiliyorsunuz. Bakın. Şöyle. Arada kendi kendine böyle malzemesi gereği kırılmasa çok güç. Kırılmaz. Ama şu an şarjı az. Çünkü kırmızı yanıp sönüyor. Yanılmıyorsam.
Yoksa yukarıdan indiremiyorsun.
Aynen. Bir kere kalktım bir daha inmesi zor yani bunun. Uçuyor.
Kendi kafasına göre evi dolaşıyor.
Dolaşıyor değil mi?
Aynen.
Yani 5 dakika şarj etmekle anca bu kadar olur. Gerçekten hoşuma gitti yani. Beğendim ben bunu. Evet, paketlerim bu şekildeydi arkadaşlar. Bahsettiğim gibi bunların bir iki katı kadar daha yolda şu anda. Onların da geldikçe videolarını sizinle paylaşacağım. Bu ve bunun gibi videoların devamını gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.